Evet, muhteşem bir maçın ardından Enerji Luciano takım oyuncularıyla birlikteyiz. Seyit abi, mükemmel bir gol attın maç sonunda. Ve galibiyeti getirdin. Neler söylemek istersin?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle söz hakkımı kardeşime vermek istiyorum. Önce o konuşsun, sonra ben konuşayım.
Ondur.
Seyit abi buradan çok teşekkür ederim öncelikle. Kaptanımız ve güzel abilerimiz. Ve bir ikinci maçım bu. Ve ikinci maçımda ilk golümü attım. Ve bunun için çok mutluyum. Abilerim beni çağırdıkları için de çok teşekkür ediyorum. Ve onlar için de elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Ve artık bundan sonra da başarılar diliyorum.
Bravo Seyco.
Teşekkürler. Evet Seyit abi.
Konuşabiliyorum değil mi? Ee, kapımız her zaman kardeşime açık. Sağ olsun bizi kırmadı, gene geldi. Gerçekten elinde gelenin fazlasını yaptı.
Kimin takımında oynuyor adam?
Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Kimin takımında oynuyor oğlum bu adam?
Hepsini tek tek. Rakip takım da çok mücadele etti. Çok güzel bir rakip. Önceden tanışıyorduk zaten. Oynamışlığımız vardı. Çok iyi niyetli genç, gençler gerçekten. Çok güzel bir maç oldu. Çok zevk aldık. Maçın golünü de <laughs> son anda ben attım. Güzel oldu benim için. Bayağı da gol atmıyordum.
Çektin mi Nihan?
Çektim.
İyi oldu.
Tepe,
Eyvallah.
Hepinize de çok teşekkür ederim.
tepeciğin gururu, tepeciğin gururu.
Emeğinize sağlık. Hocama da teşekkür ediyorum.
Bravo arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bravo.
Sağ olun.